Evet arkadaşlar, Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz villanın tanıtımını yapmaya geldik. Villamız dört artı bir, ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, tam müstakil. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin T L. Yeni satışa çıktı, inşaatı yeni bitti. Biz de hemen sizler için gelip çekimini yapmak istedik. Dışarısı çok sıcak, içeri doğru geçmek istiyorum hemen. Villamız otoparklı. Bakın otopark girişi benim solumda. Biz Y girişinden evimizin içerisine doğru giriş yapacağız. Şöyle girişinde bakın şöyle güneş kırıcılarla böyle nasıl diyeyim süslü, güzel, böyle görkemli desem yanlış mı olur acaba ama güzel bir girişi var. Ben bu evi gerçekten çok beğendim. Videoya başlamadan önce evi biz detaylı bir şekilde inceledik. Ev gerçekten çok güzel. Evin otopark alanı burası. Otopark için demir sürgülü bir kapımız var. Böyle hafif bir rampa şeklinde ama meyili gayet güzel. Şu alanı da şöyle gösterelim hemen yavaş yavaş. Bakın burada ee, burada bir şey var. Nedir bu? Isı pompasının toplanma yeri var. Bu evin içerisinde doğalgaz altyapısı hazır. Burada doğalgaz yok. Yani eğer doğalgaz gelirse cihazlar burada toplanıyor. Ee, şu an doğalgaz olmadığı için ısı pompasıyla evin ısıtmasını sağlayabilirsiniz. O da e, onun için oraya bırakılmış çıkışlar. Yani ısı pompası için veya doğalgaz için bırakılmış çıkışlar. Klima altyapısı çekili. Klimalar için de yine dış ünitede e, toplanmalar orada. Yani dış ünitenin toplanacağı yerler orası. Yeşil alanımız, süslemelerimiz de e, bahçe alanları gayet güzel. Ömer kapıyı kapatsaydın keşke. Ömer o kapıyı kapatsana. Evet. Bahçe alanımızı yavaş yavaş inceleyip evin içerisine doğru giriş yapacağız. Bakın burada iki tane limon ağacı bırakılmış. Evin etrafı zaten komple ağaçlarla dolu. Şöyle evin önündeki ve köşelerindeki e, çam ağaçları hali hazırda duruyor. Evimiz köşe konumda bu arada. Köşe konumda olduğunu e, belirtmedim herhalde. Evimiz iki yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Köşe konumda, yani köşe başı bir ev inceliyoruz. Didim Efeler Mahallesi'nin en iyi konumlarından birinde. Burası merkezi konum diyebiliriz. Çarşıya, pazara yürüme mesafesinde. En yakın denize iki kilometre mesafede. E, Didim şehir merkezine iki kilometre mesafede. E, hava çok rüzgarlı. Yani bugün bir rüzgar var. Bir de araçlar geçiyor. Sesimi tam alamıyor olabilirsiniz. Biraz bağırarak konuşmaya çalışıyorum. Evimizin havuz alanındayız. Şimdi evin havuzu işte bu e, şelaleler diyelim. Yani süslemeler gayet güzel görünüyor. Evin dış cephesi mineral sıvı uygulanmış. Evin komple kendisi çok güzel görünüyor. Şöyle dıştan bir evi tekrar gösterelim. Yani ev gerçekten evin içi dışı harika. Çok güzel bir ev. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin T L. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şimdi bakın bu bölgeler artık çok gelişti. Efeler Mahallesi'ni bilenler artık, yani bu bölgede villa bakanlar Didim Efeler Mahallesi'ni artık biliyorsunuz. Burası Didim'in villalar, villaların en yoğun olduğu bölgesi. Yani en iyi villalar artık Efeler, Efeler Mahallesi'nde yapılıyor. Şimdi on beş milyon beş yüz bin T L'de bakınca artık maliyetine yakın rakamlar. E tabi müteahhitler biraz da para kazanıyor. Zaten bu durağan piyasada müteahhitler kar payını gerçekten e, en aza indirmiş durumda. Yani on beş milyon beş yüz bin T L'de yani bugün buranın arsa al, işte proje çiz, inşaatı yap vesaire zaten bir sene sürüyor. E, bir altı yedi ay bunun satışı sürse yani bir buçuk senede e, müteahhit de biraz para kazansın tabii ki de. O yüzden on beş milyon beş yüz bin T L burası için bence gayet iyi bir rakam. Şimdi evin içerisine doğru girdim ben konuşurken ama şöyle ben kapıyı kapatayım. Bakın şu alan evimizin koridoru. Burada güzel bir vestiyer alanımız var. Vestiyer alanında işte burada bir ayna, işte oturup oturmak için, ayakkabı giymek için bir puf minderi hazır. Burada e, banyomuz var, banyo lavabomuz var. Geniş bir geniş bir banyo havalandırması var. Banyo havalandırmasında da otomatik panjur sistemi var. Duş genişliği gayet iyi. Ee, dediğim gibi otomatik panjur orada var. Hemen bir geri doğru gidelim. Çıkalım buradan. Burası bu kadar. Evin salonuna doğru giriş yapalım. Ömer öyle geri geri git, inşallah düşmezsin. Şimdi <laughs> hemen geri geri gidiyor. Şimdi evimizin salonundayız. Evimizin salonu otuz beş metrekare civarında havuza bakıyor. Gayet güzel. Yani televizyon ünitesi hazır. Tavan aydınlatmaları çok güzel. Tüm kapı ve pencerelerinde şöyle otomatik panjur sistemi hazır. Evimiz ışıl ışıl çok güzel bir ev. Hemen şuradan şeyi gösterelim. Şu T V ünitesini de bir gösterelim. Televizyon ünitesi de gayet güzel. Lake malzemelerle yapılmış. Ee, ahşap, ahşap malzemeler var burada. Çok güzel görünüyor. Altta çekmeceleri hazır bu şekilde. Kabloları çekilmiş. Yani hala hazır. Oturmaya hazır. Gerçekten her şey hazır. Çok güzel bir ev. Havuzu var. Otoparkı var. Evimiz akıllı sistem. Kalorifer altyapısı çekili. dört yatak odası, bir salon, ayrı mutfak. Bakın otuz beş metrekare genişliğinde bir salonumuz var. Şimdi biz böyle koridordan yavaş yavaş mutfağımıza doğru da bir giriş yapalım. Evi sizlere dilimiz döndüğünce tanıtmaya çalışalım. Bu da evimizin ayrı mutfağı. Mutfağın renkleri çok güzel. Lake malzemeler kullanılmış. Genişliği, mutfak dolaplarının derinliği vesaire her şey gerçekten çok güzel. Bakın burada ankastre için bir yerimiz var. Buzdolabı için bir yerimiz var. Burada bir de bakın şu cam mutfak dolaplarının derinliği vesaire gayet iyi. Bunlar kapanmıyor kendisi, böyle ittirmek lazım. Çok güzel görünüyor. Evimiz ayrı mutfak. Yani görünen durum bu. dört artı bir ayrı mutfak. Şu an mutfak tarafındaydık. Evin orta katına doğru yavaştan bir geçelim. Evimizin orta katına doğru çıkacağız. Triplex bir ev gezeceğiz. Triplex iki buçuk katlı. Evin alt katını bitirdik. Alt katta bir yatak odası, şey alt katta bir salon, bir ayrı mutfağımız var. Bir de ortak kullanım banyomuz vardı. Şimdi bu evimizin en güzel yerlerinden birine geçeceğiz. Orta katta iki yatak odamız var. Biz ebeveyn yatak odamızı inceleyip sonra diğerine geçeceğiz.
Ömer girerken kapıyı kapatır mısın? Bakın burası da salon otuz beş metrekare demiştim. Burası da giyinme odalı, balkonlu, toplam alanı otuz beş metrekareden belki biraz daha fazla. Çok güzel bir yatak odası. Bakın burada yatak yatak başlığımızı göstereyim önce, sonra buraya geçelim. Bakın yatak başlığımız çok güzel. Arkasında bunun aydınlatmaları, yani kenarlarının aydınlatmaları var. Burada yine lake malzemeler kullanılmış. Ahşaplar, şifonyerleri duvara sabit bir şekilde buraya yatağımız gelecek. Yatağın hemen karşısında da bakın çok güzel süs verilmiş. Çok güzel görünüyor bence. Buraya bir televizyon ünitesi mi diyeyim, televizyon yeri bırakılmış. Bir de bu evimizin neyi vardı? Giyinme odası var. Şöyle giyinme odasını şöyle Ömer şöyle çevirerek bir gösterir misin? Bakın giyinme odası gerçekten çok güzel. Yani kaç dolap? iki, dört, altı, yedi kapaklı geniş bir e, giyinme odamız var. Bir de evimizin banyosu da var. Banyoyu da gösterip çok zaman kaybetmeden evin tanıtımını bitirelim. Bakın burası ebeveyn yatak odası. Duş genişliği gayet güzel. İşte lavabomuz, klozetimiz, çamaşır makinesi için bir yerimiz var. Ee, termosifon için bir yerimiz var. Her şey gerçekten düşünülmüş. Güzel bir ev. Fiyatı da gayet makul bence. Efeler Mahallesi'nin en iyi konumlarından birindeyiz. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin T L. Bu fiyattan pazarlığı da var. Ciddi alıcılarla gerçekten iyi bir pazarlık da yaparız. Bu evimizin ikinci yatak odası. Burada da ebeveyn banyosu var. Ya genişliği yaklaşık yirmi metrekare civarında. Hemen şöyle bir gelir misin? Şimdi şu banyoyu da görüp öyle çıkalım buradan. Dediğim gibi tüm kapı ve pencerelerinde otomatik panjur sistemi var. Bir de burada iki tane ebeveyn banyolu yatak odamız var. Bakın bunun da genişliği gayet güzel. Öyle küçük, ne bileyim minik minik banyolardan değil. Yapıyorlar bazen onu. Bence evi daha kötü gösteriyor ama bu evde öyle bir durum söz konusu değil. Gayet geniş, güzel bir ebeveyn banyosu. Odanın genişliği güzel, banyonun genişliği güzel. Gerçekten çok güzel bir ev geziyoruz. Yani umarım böyle bir ev arayışınız vardır. Bütçeniz buna elverişlidir. Böyle bir ev sahibi olursunuz. Ben size evin dış cephesini de drone görüntülerini videonun içerisine ekleyeceğim. Onları da mutlaka izleyin. Ev gerçekten çok güzel bir ev. Ben evi çok beğendim. Fiyat ve performans ürün derler ya, fiyat performans. Bu evde öyle bir ev. Şimdi evimizin teras katına çıktık, çatı katına. Burada da yirmi beş metrekare civarında geniş bir yatak odamız var. Burası ne oldu? Üçüncü yatak odası. Burada ortak kullanım bir banyomuz var. Bu banyomuzu da Ömer bizlere göstersin. Sonra yavaş yavaş videoyu bitireceğiz tabii ki de. Evimizin dördüncü yatak odası burası. Ömer yatak odasını bir gösterelim. Bakın evimizin dördüncü yatak odasındayız. Demiştik dört artı bir ayrı mutfak. Triplex bir ev gezdik. Bütün odalarımızda E, klima altyapısı çekili. Tüm kapı ve pencerelerimizde otomatik panjur sistemi var. E, malzeme ve işçilik gerçekten birinci sınıf. Çok güzel bir ev gezdik. Şimdi bu da evimizin son alanı. Son alanı yani evimizin terası. Bu evlerin belki de en güzel yerlerinden biri. Gerçi villalarda daha çok bahçelerde vakit geçirilir. Buranın da bahçesi, yeşil alanı, e, havuzu, otoparkı vesaire her şeyi var. Yani keyifle tatil yapabileceğiniz veya bu bölgede yaz kış sürekli yaşayabileceğiniz çok güzel bir ev. Yani konum olarak da Didim şehir merkezine iki kilometre mesafede, en yakın sahile iki kilometre diyorum. Bence biraz daha azdır. İmbat Koyu'na çok yakın burası. Altınkum sahiline dört ya da beş kilometre mesafede. Çok güzel bir ev. iki yüz metrekare köşe parselde bulunuyor. dört artı bir ayrı mutfak. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin T L. Bu fiyattan ciddi alıcılarla bir pazarlığımız da var. Bu video ile ilgili beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz kısımları lütfen yorumlara belirtin. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.